Bu abdestin hükümleri ya da farzları, vacipleri, sünnetleri, ahkamı nedir onu görelim inşallah. Abdestin dört farzı var. Bu da ayeti kerimedir. Bize göre abdestin ayetin dışında başka bir farzı yoktur. Ama diğer mezheplere göre Peygamberimizin bazı hadislerinden ilave farzlar çıkartmışlardır. Bize göre farzı dörttür dedik. Ne diyordu ayet? İzâ kumtum ilâ salâ fagsilû vucûhekum. Yüzü yıkamak ve eydiyekum eller ilel merafik dizlere kadar vamsahu bi ruusikum başımızı meshetmek ve erculekum ve ayaklarımızı. Orada bir kıraat farkı var. Erculekum mu, erculikum mu? İki kıraat da vardır ama meşhur olan erculekumdur. Erculekum olursa yüz ve kolları yıkamaya gider. Erculikum olursa başı meshetmeye gider. Dolayısıyla bazı mezhepler ayakları yıkamak değil meshetmek yeterdir demişlerdir. Hasreten Caferiler, İranlıları öyle görürseniz şaşırtmayınız. Bu kıraatın farkında olmakla beraber hadis-i şeriflere dayanarak mezhebimiz, çünkü Peygamberimiz bütün tariflerin ayağını yıkamıştır. Bir defasında da Tebuk seferinde bazılarının ayaklarını yıkamakta gevşeklik davrandıklarını görmüş ve veylun lil akabi minen nar, yazıklar olsun, veil olsun o topuklara ki cehennem ateşinde yanar buyurmuşlar. Yani topukların yıkanmamasını cehennem ateşiyle cezalandırmaya havale etmişler. Bunlardan da anlaşılıyor, o kıraattan da anlaşılıyor ki bize göre bu sayılan azaları birer kere yıkamak farzdır arkadaşlar. Kaç kere yıkamak? Bir kere yıkamak farzdır. İki kere yıkanırsa iki kat sevap olur. Üç kere yıkanırsa üç kat sevap olur ve hem peygamberimizin hem de daha evvelki peygamberlerin abdesti olur. Demek ki bir kere yıkamak farzdır. Üç kere yıkamak sünnettir. Onu tamamlıyor. Peki kitaplarda genellikle böyle yaparlar. Yüzü yıkamak ne demektir? Anlatırlar. Yüz neresidir? <laughs> Şimdi bu e, talebelere usandıran bahisler buralarda işte. Yüzün coğrafyasını çizerler şimdi. Efendim saç bitiminden çene altına kadar, yok çenenin saç, sakal dibine kadar efendim yüzümüzün coğrafyasını çizeceğiz. Bu kulak aralıkları, sakalla kulağın arası dahil böyle e, Uzun uzun anlatırlar. İşte saç olmazsa kel olursa <laughs> ne olur? Normalde saçının bittiği yerden itibaren olur gibi. Uzun uzun kitabımızda yazmış buraya. Biz bu kadarcıkla yetinelim. Sakalı olan Müslümanların sıksa sakalı, sakalı yıkamak altındaki deriyi yıkamak demektir. Ama tabi sünnetleri de göreceğiz. Sakalı böyle ya da böyle hilallayarak ya da suyun altına mübalağa yaparak ıslatmak, o sünnet. Ama bizim kitabımız her ne hikmetse sakal, bıyık ve kaşların altına suyun ulaşması gerekir demiş. Bıyık öyledir, kaşlar öyledir ama sakalın altına suyun deriye ulaşması şart değildir. Sakalı yıkamak deri hükmündedir diye biliyorum. Kolları yıkamak, kollar dirseklere kadar. Ama sünnet olan kolları yıkamak ayette var ama kol pislenebilir. Abdeste başlarken önce kolu yıkamak daha güzel olur. Temizlenir. Bazen de su kabının içerisine elimizi batıracağız. Arkadaşlar, bu din geldiği zaman hayat bu kadar kolay değildi. Teknik bu kadar yoktu. Bir kırba, bir kabın içerisinde su var. Önce bir elini yıkar, sonra eline batırır yıkarlar. Şimdi su, abdest alacağımız suya el batmasını bizim vatandaşlar, özellikle hanımlarımıza zor kabul ettirirsiniz. Ama öyledir. El temizse batar. El temizse insan da temizdir zaten. O su pis olmaz, mayı müstamlar da olmaz. Önce elini yıkar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biriniz uykudan kalkınca özellikle önce ellerini yıkasın der. وَلَا يَعْلَمُ اَيْنَ بَاتَتْ يَدَهُ. Bilmez ki gece elle, elleri gece nerede gecelemiştir? Onu bilmez. Dolayısıyla kalkınca önce ellerini yıkasın buyurmuşlar. Başı meshetmesi bize göre baş deyince en az üç parmakla baş dediğimizin dörtte birini meshetmek başın tamamı yerine geçer. Şafiiler bir tel bile olsa yeter demiş. Efendim mezheplerden bir tanesi Hanbeli miydi o? Bütün başı meshetmesi gerekir derler. Nereden söyledik hangi mezhebin işi diye? Şimdi onu bulmamız lazım. İmam Şafii baştan mesih miktarının bir saç teli olabileceğini söyler. Malikiler, Zahiriler ve Hanbelilerde tercih edilen görüşe göre başın bütününü meshetmek farzdır.
Onlar soğuk memlekette değil herhalde hocam.
Herhalde. Hmm.
Evet.
Yıkamıyor ki meslediyor.
Diğer yandan Hanbelilere göre kadının başının ön kısmını meshetmesi yeterlidir demiş. Hanbelileri de bir kavle göre diyor. Malikiler önemlidir. Zahiriler eh zaten şu anda pek o mezhebi taklit eden yok. Evet arkadaşlar, bizde de bu ihtilaflardan çıkmak için elimizi temiz bir suyla ıslattıktan sonra fıkıh kitaplarında başka bir şey de bulabilirsiniz. Şu iki elinizi ayırın. Başka yerde kullanılacak. Başımızın saçın bittiği ön yerden arkaya doğru hepsini kaplarsak hem daha çok sevap alır hem bütün mezheplerin ihtilafından kurtarırız. Şu altı parmakta böyle başı tamamen meshettik mi? Ettik. Bu parmağını da içine sokarak iç kısmını, şunun da yine iç kısmını dikkat ederseniz kulaklarımızın arkasını meshettik. Şu altı parmağın içini kullandık. Dışını kullanmamıştık değil mi arkadaşlar? Dışı duruyor. Dışından da ensemizi böylece bir ıslatmakla hepsini çıkartmış oluruz inşallah. Farzı, sünneti ve boyunu meshetmek müstahaptı. Üçünü birden böylece yapmış oluruz. Ayakları yıkamada dikkat edeceğimiz topuklardı değil mi? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam vay ateşte yanacak o topuklara demişti. Biraz evvel söylemiştik bu hadisi şerifi. Diğer mezheptekiler bu ayet-i kerimenin dışında hadis-i şeriflerden birkaç tane daha ilave fazla yapmışlar denilir. Nedir o? Bir niyet. Abdest de bir ibadettir. Niyetsiz ibadet olmaz. Tıpkı biz de namaza niyet ettiğimiz gibi, oruca niyet ettiğimiz gibi derler. Tabi bütün ibadetlerde bu niyet şart değil. Ve biraz evvel bir şey söylemiştik. Abdest doğrudan bir ibadet değil, bir ibadete ön şart olarak kullanıldığı için Hanefiler ayet-i kerimede olmamasından ötürü bunu farz kabul etmemişler ama değer vermişler, sünnet yapmışlardır. Şafiler niyet etmezse, Malikiler de Allah-u Alem öyle olmaz. Fakat bu çok sorun getirmez. Neden? Arkadaşlar niyet nedir? Kalbin ne yaptığını bilmesidir. Bir insan abdeste giderken herhalde abdest aldığını biliyor değil mi? İşte bu onun niyetidir. İkinci bir niyet tertip derler. Ayet-i kerimede gelen tertip var ya, ne diyordu? İzâ kumtum ilâ salati fagsilû vucuhakum. Önce yüz, sonra eller, sonra başı meset, sonra ayakları yıka diyordu. Bu tertibi bozmamakta onlar da Farz. Bizde sünnettir. Biz de öyle yaparız ama bazen de bozarız. Nasıl bazen bozarız? Burada hataları, kusurları dile getirmek hiçbir zaman hoş değildir. Burada da hoş olmaz da hiçbir zaman günahınızı aman aman gizleyin. Çünkü açığa vurursanız affedilmeme imkanı var. Gizlerseniz kimse bilmiyor. Hadi yallah ben de affettim. Madem ki sen söylemeye utandın, gizli yaptın, utandın der Cenab-ı Allah. Böyle bir affedilme ihtimali var. Şimdi bazen güneş enerjisi üst katta değilseniz, aşağı katlardaysanız epey bir müddet soğuk geliyor değil mi arkadaşlar? Kışın soğuk gününde sizi bilmem ama ben bazen ayaklarımdan başlıyorum. <laughs> Orası soğuk da olsa zarar yok diye. Yüzüme gelene kadar tekrar <laughs> sıcak su geliyor. <laughs> Bazen böyle yaptığımız oluyor. <laughs> Yapmasak daha güzel olur. Bu da bizim canı tazeliğimizden. Eskiden köy çocuğuyken Polat gibiydik. Şimdi şehirde yaşaya yaşaya hanım evladı olduk ya. <laughs> Soğuktan korkar olduk. <laughs> Bazen köye gidiyoruz ya bu adamlar sabah namazına böyle kalkıyor, bu suda abdest alıyorlarsa doğru cennetlik diyoruz. <laughs> Arapları da getirsem onlar da öyle söyler arada Türkiye'yi.